Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 7'den 70'e herkesin çok sevdiği ıslak kek yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 3 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı süt, 1 adet vanilya ve 2 ya da 3 çorba kaşığı kakao, alabildiği kadar un. Hadi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle 3 adet yumurtamızı kırıyoruz. Ardından 1 su bardağı şekerimizi katıp karıştırıyoruz. Evet canlar, bu şekilde çırptıktan sonra 1 su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 1,5 su bardağı sütümüzü de hemen şöyle ekliyoruz. Ve 2 yemek kaşığı kakaomuzu şöyle dolu dolu ekleyelim. Azlık çokluk durumuna göre artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bir pakette şekerli vanilyamızı ekleyelim ve birlikte karıştıralım. Evet arkadaşlar, bu ıslak keki diğerlerinden ayıran tarif, bunun sosu için ayrıca ocakta bir sos hazırlamanıza gerek yok. Bu şekilde içinden bir su bardağı ayırıyoruz. Daha sonra kekimiz piştikten sonra üzerine dökeceğiz. Evet canlar, şimdi hep birlikte alabildiği kadar un ekleyeceğiz. Ben öncelikle şöyle bir su bardağı ekleyeceğim. Ve kabartma tozumuzu bu aşamada ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Duruma göre size ne kadar un aldığını söyleyeceğim. Bu da ikinci bardağımız. Ben tamı tamına 3 su bardağı unumu ekledim. Bu kıvamı aldı gördüğünüz üzere. Şimdi tepsimi yağlayacağım. Ardından sosumuzu 200 derecelik fırında piştikten sonra sosumuzu hep birlikte ilave edelim.
Evet, fırından çıkan kekimizi sizlerle birlikte dilimleyelim. Çok güzel oldu arkadaşlar, yumuşacık. Şimdi de kestikten sonra, kekimiz bu arada ılık, yani ne çok sıcak ne de çok soğuk. Sosumuzu şöyle gezdirelim. Bu şekilde çekmeye bırakalım. Evet canlar, bu şekilde bir servis tabağına aldım. Yanında Türk kahvesi tercih ettim. Siz de istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Görüyorsunuz ne güzel kabardı ve çok güzel. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenip bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.